Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere en şanssız insanlar 2'yi çekiyorum. Bayağıdır çekmiyordum. Ve siz de bunu beğenmişsiniz. İsterseniz hemen geçelim uzatmadan. Burada gördüğünüz gibi <laughs> çok hızlı konuştum. Burada bir tane araba var. Ama sadece bu araba güneşte kalmış. Diğer araba gölgede kalmış. Yani bu arabanın sahibine geçmiş olsun diyoruz. Araba yanmıştır herhalde. Diğerine geçelim. Bu video arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada şöyle bir şey var. İyilik yapayım derken bakın. Onlara yardım edeyim derken iki tane düşmüş, onları kurtarayım derken hepsi birden gitti. Yani şanssızlığında bu kadar olur diyelim. Burada şöyle bir şey olmuş. Şişe çevirmece yapmış ve kapağı açılmış galiba. Onu kaldırayım derken her yer ıslanacak, yine her yer soğumuş zaten. Bu da bir büyük bir şanssızlık yani. Bu da bir video. Bazıları video, bazıları fotoğraf arkadaşlar. Ben çoğunu izlemedim zaten. <gasps> O ne? Telefonu düşüyor. İşte bu şanssızlık. Bakın hatta zaten orada görünüyor. Yani direkt telefon lap diye denize düşüyor yani. Niye o kadar o derine giriyorsun yani? Ne gerek var? <gasps> Aldığı klavyeye gitmiş. Klavyeydi herhalde. Mouse. Mouse mu? Fare işte aynen. Ona gitmiş, kablosunu kesmiş. Peki oradan kesene kadar üstten açsaydı ne olurdu? Ben de bir kere böyle bir şey olmuş arkadaşlar. Kulaklık aldım. Gittim kulaklığı kestim. Alır almaz kestim yani. Heyecanlandım öyle açayım derken gitti. Bu un herhalde, böyle un. Ama yani buna çok şanssızlık demiyorum. Çünkü bu un yani kalıp olarak öyle şey olur. Su değil bu. Buna ben çok şanssızlık demiyorum yani aslında. <gasps> Ya arkadaşlar şu taraftaki, yani şu benim olduğum taraftaki, sol taraftaki bence şey bilerek atılmış onların hepsi yani. Ama diğer taraftaki bilmiyorum, bunu niye insan böyle bir şey yapsın ki? Çok saçma yani. Hele burada iPad'im var, şeylerim var, gidiyorsun suya atıyorsun. Ben olsam <laughs> atmazdım gerçekten. Çok saçma yani. Bakın burada daha net. Bakın arkadaşlar, şurada adam fotoğrafını çekmiş. Poşeti sıkıştırmış galiba orada. Burada görünüyor. Poşeti sıkıştırmış ve yapacak bir şey bulamamış. Bunun fotoğrafını çekmiş. Başka bir adam da onun fotoğrafını çektiğini ve oraya çekmiş. Mantıklıydı bence. İnşallah yedek anahtarı vardır arkadaşlar. Yani onu sokuyorsan soktuğun an kırılıyor. Aslında onu oradan çevirebilirsin ama yani o durmaz yani, o araba nasıl çalışacak? Yedek anahtarı olmayabilir çünkü yani çoğu arabanın yedek anahtarı olmuyor diye düşünüyorum. Bir de oradan nasıl çıkacak? Hem nasıl çıkacak hem nasıl çalışacak? İki şey var.
Kötü yanı var. Bu arabada kar toplamış arkadaşlar. Biz bunu sizlerle yani başka bir şeklinde daha görmüştük zaten birinci en şanslı insanlar videomuzda. Bu içinde birim var. Böyle değişik içinde birim var. Bakın şöyle bir şey var. Yoksa içine bu kar mı girmiş? Yok, değişik yani. Her yeri böyle karla kaplanmış zaten. Diğer şeyimize geçelim. Arkadaşlar burada şey olmuş. Bizim okulda çok oluyordu. Topu atmış ve top oraya takılmış. Sonra süpürge atmış, süpürge de takılmış. Bakalım başka ne atacak ve başka neler takılacak yani. Bu olaylar çok oluyor yani. Gittiğiniz bir yerde çok takılıyor. Bizde de bizim okulda hep böyle oluyordu. O süpürge oraya nasıl takılmış ben onu anlamıyorum. Yani süpürgenin düşmesi lazım en azından. Gitmiş. Araba yani arkadaşlar bir insan bu kadar şanssız olabilir. Direkt arabanın üstüne yani buz yani direkt o arabanın üstüne yağmış. Yani bu şanssız insanı kutluyorum gerçekten. O araba buz olmuştur. O nasıl kırılacak? Nasıl arabanın şeyini açacaksın? Yani çok değişik bir manzara şu an yani. Nasıl kıracaksın bir de onları? Bu ne? Aa, arkadaşlar. Bakın bir dakika. Durduramıyorum ki. Of, durdurun. Ha. Arkadaşlar bakın şurada bir şey olmuş bakın. Hırsızlık yapayım derken bakın. Gördünüz mü? Hırsızlık yapayım derken gitmiş silah şey düşürmüş. Kadının yanına düşürmüş. Bir insan hırsızlık yaparken bile bu kadar beceriksiz olabilir mi yani? Madem hırsızlık yapacaksın önden bir <laughs> plan yaparsın yani. Bu kadar mı beceriksiz olursun bakın. Bakın direkt gidiyor yani. Direkt düşüyor. Lap diye düşüyor. Bakalım bu neymiş? O ne? Yüzüğü düşürüyor. Peki bir şey diyeceğim. Orada şey teklif mi edilir? Yani o halat düşse onlar da düşebilir. Yani bir tek yüzük değil, burada şey de düşebilir. Yani onlar da düşebilir. İşte onun için dikkatli olmak lazım. Bu videomuz da bu kadardı. Yani video bitmedi. Sadece bu video bu kadardı. Aa. Arkadaşlar bu aynı şey olmamış. Hani hayaller, hayatlar. Yapmak istediğim, kendi yaptığım. Yani böyle olmuş. Direkt böyle benim yapmak istediğim ama ortaya çıkan gibi bir şey olmuş. Ya aslında ben de böyle bir şey yapmak istiyorum ama böyle bantla gerçekten olmaz yani. <laughs> Çok değişik yapmış yani. Bence onu böyle tutması lazım. O kağıdı böyle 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 dizmesi lazımdı. Bence onu uhuyla da yapıştırıyor olabilir yani tutkalla oraya sabitli olabilirler arkadaşlar yine. Orada öyle dik durmaz yani. Sonradan eritebilirdi bence. Mantıklı olurdu. Ama o daha farklı yapmış. Mahvolmuş onu yani. Yapayım derken her şeyi mahvetmiş.
Ne yapmış? Araba şey girmiş. Çukurun içine girmiş ama nasıl girmiş onu bilmiyorum şu an. Kapısı da açık galiba, o kadın şey arabadan çıkmış ama nasıl düşmüş ben onu anlamıyorum. Yol çökmüş herhalde, öyle bir şey olmuş. Buna geçiyoruz. Buna geyik herhalde. Aa, bakın. Bakın hatta bir daha izleyelim. Bakın bakın bakın. O geyik herhalde, bilmiyorum. Geyiğe benziyor. Onu şaşırtıyor böyle. Motorcuyu şaşırtıyor. Vurmuyor ama şaşırtıyor. Güzel fake yemiş yani abi gerçekten. Yani seni şaşırtmayı becermiş. O şeydi galiba. Bakın en baştan izleyelim. Böyle küçük böyle bazı içinde olan böyle şey de hazırladım. Bazen zaten görmüş olabiliriz. İlkinde galiba şemsiyeyle gidiyor ve o araba... İlkine bir gelelim. Bakın şemsiyeyle oturuyor ama araba geliyor üstü sırılsıklam ediyor. Bu da çok kötü ya. Yani gerçekten onlara bir de dizmek var. Of, bunu izlemiştik, hatırlıyorum galiba bunu. Adam hayatının özeti yani direkt. Bunu da izlemiştik. Bu da bu kadardı. Şimdi diğerine geçiyoruz. Diğer videomuz nasıl bunu hatırlamıyorum, ben bunu izlemedim. Oraya bozuk parası düşmüş galiba, onu almaya çalışıyor. Yani arkadaşlar buradaki insanların hepsi direkt şanssız yani. İlk kadın oturayım der yani şemsiyeyle gelmiş. Yani bir araba gelip üstünü sırılsıklam yapmış. İkincisi her şeyi şey yapmış, alt üst etmiş. Üçüncüsü de zaten olanlar olmuş. Bunu da izledik. Bu ne? Ters oluyor şu an. Şey oynuyorlar. Ben bunu niye kaydetmişim? Ne yapacaklar onlar? Of, nasıl becermişler onu? Yani gerçekten bu arkadaşlar bu mahallelerde olan bir şey. Onun için o direklerin yanında top oynamayın. Ördeği adam almış, oraya koymuş. Galiba sıcaktan erimiş olabilir. Şu ördeğin haline bakar mısınız ya? Yazık ya. Onu arabadan nasıl temizleyeceksin? Bir de o da var yani, yapış yapış olur orası. Sıcaktan erimiş olabilir arkadaşlar. Yani hani böyle oraya koyduysa ya bir de şey açtıysa sıcaktan ölmüş yani. Nasıl becerdin? Ama şunun tatlılığına bak, bir de şunun çirkinliğine bak. Çok değişik. Sanki o değil gibi. Ya arkadaşlar ben bir şey anlamıyorum. Onu oraya nasıl çıkartıyorsun? Yani çatıya araba nasıl girer? Ben bunu anlamadım şu an. Yani nasıl girmiş oraya? Merdiven mi çıkıp bırakmış onu anlamadım. Diğerine geçiyoruz. Hemen geçelim. Oo.
Evet, şaheser yapmış. Tam bitmek üzereyken zaten. Yani düşünsenize arkadaşlar, siz böyle bir şey yapıyorsunuz ve yıkılıyor bakın. Yani siz yapıyorsunuz ve yıkılıyor. Çok iç acısı bir şey. Yani ben çok üzülürdüm öyle bir şey ve bayağı sinirlenirdim yani. Ne kadar uğraşıp ben bir iki tahtayı öyle diziyorum, sinirim bozuluyor, olmuyor. Bir de kaç kere Allah bilir kaç kere yıkıldı, kaç kere yaptı yani, helal olsun diyoruz ve geçiyoruz. Ay, ekranı şey yaptık. Bu ne? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Pastayı keserken bıçak yamulmuş. Bıçak nasıl kesil? Bıçağı kırmış. Bıçağı nasıl kırmayı beceren anlamıyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Tam gaz. Burada şey olmuş galiba arkadaşlar, bakın adam orada şoka girmiş. Yani arabasına binerken arabasına beton dökmüşler. Çok iç acıcı bir şey. Onu nasıl temizlesin? O araba artık bence çöp olmuş. Ölmüş yani araba. Diğerine geçiyoruz. <gasps> Oo, kekleri sürerken saçı yanmış. Bu da çok kötü bir şey. Yani pasta üflerken bütün saçı gidiyor yani. Ya doğum günü ona zehir olmuş. Evet arkadaşlar, başka yok, bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Zaten biliyorsunuz ki 86 aboneyim. 4 aboneye de 3 abone <laughs> 4 aboneye de 3 abone kaldı. 90 abone olmamıza 90 abone olalım, böyle oyun videoları da atacağım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.